Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bugün işlem yapacağız, trade yapacağız. Ee, amacım sizlere nasıl bir stratejiyle nasıl para kazanılır bunu öğretmek istiyorum. Yeni stratejilerimiz her zaman olacak. Farklı videolarda farklı stratejiler paylaşacağım. Bu yüzden bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, açıklama kısmında Telegram sayfamız mevcuttur. Bu arada arkadaşlar belirli bir kitleye ulaştıktan sonra hızlı bir şekilde canlı olarak benimle işlem yapabileceksiniz. Hem öğlen saatinde hem akşam saatinde. Günde iki kez ve toplam olarak iki üç saat sürecek. Öğlen saati ve akşam saati aynı şekilde işlem yapabilirsiniz bizimle beraber. Canlı olarak benimle ben yaptığım işlemleri kopyalayacaksınız. Bu şekilde işlemlere devam edeceğiz. Herkese başarılar. Şimdi trade yapmaya başlayalım. Ee, kasamız bin seksen üç dolar ve buranı bin iki yüz dolar yapmayı düşünüyorum. Tahminen yüz yirmi dolar bir kar elde etmek istiyorum. Bu benim için yeterlidir zaten. Hemen başlayalım. Evet, buradan fiyatın yukarı yönlü gittiğini görüyoruz ve hemen hızlı bir şekilde alıyoruz. Bu benim yaptığım arkadaşlar muma dayalı bir işlemdir. Tabii ki beş dakikalık, üç dakikalık işlemleri de sizlerle paylaşacağım. Ee, zaman zaman diğer videolarımızda hep beraber göreceğiz. Evet, burada on yedi saniyemiz var. Dip kısmından yakalamış olsaydık daha iyiydi tabii ki. Buradan bir tane işlem yukarı yönlü aldım. Bunları daha detaylı olarak yine de sizler için anlatacağım diğer ilerleyen videolarımızda. Evet. İlk işlemimiz karsız. Bunu bekliyoruz. Bunu beklerken hatta biz buradan kasanın yüzde birine geçelim. Çok fazla bir şey gerek yok. Hızlı bir şekilde düşünmeden, fazla düşünmek de iyi değildir. Ve buradan üç dakikalık oldu galiba. Yani iki dakika otuz yedi saniye yukarı yönlü bir işlem aldım arkadaşlar. iki dakika otuz yedi saniye almamın nedeni, yani üç dakikalık olarak bunu hesap yapabiliriz. Nedeni burada bir direnç seviyemiz var sol tarafta gördüğümüz gibi. Sizin de sizin için anlatayım hatta. Tamam. Bu şekilde alıyoruz yatay çizgimizi. Bakın gördüğünüz gibi burada bir direnç seviyemiz var. Ve bu dirence gelmesini bekliyorum fiyatın düzeltme yaptığı için ben yukarı yönlü girdim. kırk dolarlık bir karımız var buradan. Bakalım nasıl oluyor. Evet, burada geç kaldık. Tamam. Bu mum yukarı yönlü bir mum. Buradan da iki tane daha aldım devamına. Bakalım işlemimiz nasıl oluyor. Evet, burada ne var?
Bu güzel bir işlem olurdu girebilseydik tabii ki. Tamam, şimdi girebiliriz. Evet, mum çekiyor şu an yukarı yönlü. Bunların ikisini kârda kapatırsak bizim için mükemmel bir oran olur. Zamanımıza galiba daha var. Kapandı mı? Burada kapanıyor. Mükemmel, mükemmel. Yeşil kapatıyor. Tamam, iyi kapattı bizim işlemimizin üzerinde. Ve bizim zamana daha varmış. Aha, tamam. Bir dakikamız daha var. Eğer burada kapanmış olsa bizim için daha iyi tabii ki. Bakalım nasıl devam ediyor. Hep beraber göreceğiz şimdi. Eğer bunların hepsi karlı olursa bizim tahminen karımız kırk dolar, o da yüz yirmi dolar oluyor. Bu da güzel bir oran. Demek ki zararlarımızı kapatmış oluyoruz. Aynı şekilde hem de kâra geçmiş oluyoruz. Bu da mükemmel bir oran. Bakalım nasıl oluyor. İşlem kapanmadan işleme girmek istemiyorum açıkçası. Bakalım nasıl kapanıyor. Ona göre biz riskimizi alalım. Doğru yönetelim. Bu yüzden beklemeyi tercih ettim şu an. Bakalım son saniyeler nasıl oluyor. Son on saniye arkadaşlar. İşlemimizin karlı kapanmasını umuyoruz. Şu an fiyatın zaten yönü yukarı yönlü. Sadece mumlar aşağı veya yukarı hareket etmektedir. Bu da gayet normal bir şeydir. Evet, range seviyesine geldik. Ve üç tane işlemimiz karlı kapanarak bin yüz dolar olduk. Yani yirmi dolar daha karımız var. Şu an devam ediyoruz. Buradan iki tane aşağı yönlü işleme girdim arkadaşlar. Girme nedenim böyle kocaman bir mum. Bakın burada bir boşluk kısmı var. Bu kısmı doldurduktan doldurmak için buraya inmiş yine. Ve bunun devamında artık fiyatın buradan tutunmayıp aşağı yönlü gitmesini düşünüyorum. Buradan dört beş tane işlem aldım. Normalde yapılmaması gereken bir şey ama ben bu videoda böyle bir şey yapmak istedim. Bu fiyat aşağıya çekecek ve o kısmı kıracak. Burada yaptığım ne oldu benim arkadaşlar? Dikkat ettiyseniz üç dakikanın üzerinde bir işleme girdim. Girme nedenim fiyat burada az bir şey oyalanabilir. Direkte gidebilir tabii ki. Ama eğer ki fiyat buraları gezinmek isterse benim işlemimin karlı gelmesi için böyle yapmam daha mantıklıydı benim için. Fiyat çünkü burada tutunamayacak. Aşağı yönlü büyük bir şekilde gidecek ve karlı kapan işlemimiz oldu yine. Deminki işlemler. Ve şu anda bu işlemi beklemekteyiz. üç tane dört tane işlemimiz var. Toplam seksen iki dolar seksen üç dolar bir işlem. Ve bizim karımız yüz altmış dolar altmış beş senttir. Bu da çok iyi bir orandır tabii ki. Bakalım nasıl kapanıyor. Eğer bu işlemlerde karlı gelirse biz hedefimizi tamamlamış oluyoruz ve bu da bizim için yeterlidir. Video bu kadar olsa diye yeterlidir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl oluyor.
Evet, fiyat en aşağı noktaya kadar gelmesi gerekiyor. Hatta buradan çizimimizi yapalım. Yatay çizgiyi aldık. Bakın burada gördüğümüz gibi böyle fiyatın gezindiği bir kısım var. Destek ve direnç kısmı. Burası destek, burası direnç kısmı. Fiyat bu aralıkta oynuyor. Bence buradan artık fiyat daha da aşağı kısma kadar inebilir. Şimdi burası aslında dip noktası olarak da gösterebiliriz. Bir dakikalıktan bahsediyoruz. otuz dakikada baktığımız zaman şu şekilde fiyat daha da aşağıya gidebilir tabii ki isterse. Ve burada böyle bir şey var. otuz dakikanın kapanmasına az kalmış. Fiyat aşağı yönlü gitmek istiyor gibi. Bakalım bize ne gösteriyor sonuç olarak. Bizim bir buçuk dakikamız var hemen hemen. Bizim işlemimiz karlı kapanırsa bizim için yeterlidir zaten. Hep beraber sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım seksen dolar işlemimiz nasıl kapanıyor. Evet, bir dakikamız var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Telegram grubumuza katılarak bizimle beraber işlem yapabilirsiniz. Açıklama kısmındadır. Aşağıdaki linke tıklayarak bize katılabilirsiniz. Platforma geçiş linki, para yatırma, para çekme, hesap oluşturma gibi videoları Telegram sayfamızda bulabilirsiniz. Daha güvenilir, daha doğru bir şekilde sahip hesap oluşturmanız için video paylaştım. beş dakikalık, altı dakikalık geçip izleyerek rahat bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz kendinize. Bu arada şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Var olasınız, sağ olasınız. otuz saniyemiz var işlemimizin kapanmasına. Bakalım nasıl kapanıyor. Evet, mükemmel bir tahmin. Tabii ki biz üst kısımdan, direnç kısmından girmiş olsak işleme daha iyidir tabii. Ben geç kaldığım için böyle bir risk almak istedim. Tabii ki ben yılların tecrübesi olduğu için benim için bu büyük bir risk değil. Ee, öngörü yapabiliyorum böyle diyeyim arkadaşlar. Ve işlemlerimizin hepsi karlı şekilde kapanmış oluyor. Mükemmel, mükemmel. Ve kasamız bin iki yüz on sekiz dolar oldu. Bu da bizim için büyük bir oran. Yani hemen hemen yüz kırk dolar gibi bir kar elde etmiş olduk. Bu da mükemmel. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.